Merhaba arkadaşlar. 2024 KPSS ölçme değerlendirme derslerimize 5. dersimizde yani değerlendirme türleriyle devam ediyoruz. Önce ölçütüne göre değerlendirme türleri diyoruz. İki tür ölçütümüz vardı. Bunlar mutlak ölçüt ve bağıl ölçüt olarak. Şimdi mutlak ölçüt bireyin başarı ya da başarısızlığı sadece kendisine bağlı olduğu durumlarda kullanılan ölçütümüz. Yani 70 alan geçer ifadesine 70 alıp almamak sadece kendi performansıma bağlıydı. Bağlı ölçütte daha önce anlattığımız gibi bireyin başarı ya da başarısızlığı sadece kendi performansına bağlı değil, içinde yarıştığı gruba da bağlı olan ölçütlerimizdi. Yani ortalamanın üstünde alan geçer dediği zaman şimdi ben belki 90 alırım kalabilirim veya 40 alıp geçebilirim. Yani geçip kalmam sadece kendi aldığım puana değil, içinde yarıştığım diğer öğrenci grubunun puanlarına da bağlıydı. Şimdi mutlak ölçütü kullandığımız değerlendirmeler mutlak değerlendirme, bağlı ölçüt kullandığımız değerlendirmeler de bağlı değerlendirme olarak karşımıza çıkacak. Şimdi burada ölçme, mutlak ölçüt, bağlı ölçüt, mutlak değerlendirme ve bağlı değerlendirme şeklinde seçenekleri verdik. Birinci sorumuz. Sınavdan 50 ve üzeri puan alanlar dersi geçer. Bu bir şart ifadesidir. Ve burada 50 ve üzerinde puan alanlar, yani ben 50'nin üstünde aldığım zaman geçerim, altında aldığım zaman kalırım. Mutlak ölçüt kavramıyla açıklarız. Peki Ali sınavdan 70 puan aldı. Burada aldığı puanın miktarı belirlendi. Yani ölçme yapıldı. Ali dersi geçti dedim. Yani Ali'nin aldığı 70 puanıyla ölçütüm olan 50'yi karşılaştırdım ve dersi geçmesine karar verdim. Mutlak ölçüt kullandığım için mutlak değerlendirme yapmış oldum. En yüksek puan alan 3 kişiye burs verilecek. Ya 95'te de burs alabilirim, 45'te de burs alabilirim. Yani kaç puan aldığımda burs alacağımı biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman buradaki ölçüt şart ifadesi bağlı ölçüttür. Ali veya Ayşe sınavda 3. oldu dedik. Şimdi 3. olması sıralama ölçeğiyle elde ettiğimiz bir ölçme işlemidir. Hocam 3. oldu, 5. oldu, sonuncu oldu, 1. oldu. Bunlar ölçme ifadeleri. Bizim bir dahlimiz yoktur, bir kararımız yoktur. Orada Ayşe 3. olmuştur. Çünkü ölçme ne yapıyordu? Sınıf bildiriyordu. Ali Müslüman gibi, sıra bildiriyordu. Ayşe 3. oldu gibi veya miktar belirliyordu. Ali sınavdan 70 puan aldı gibi. Burada 3. olması bir ölçme ifadesidir. Ayşe şimdi ne yaptık? 3. oldu. İlk 3 kişiye burs verecektik. O zaman burs almaya hak kazandı. Kararı verildi. Yani değerlendirme yapıldı. Ölçüt bağlı olduğu için bağlı ölçüt, bağlı değerlendirme yapılmış oldu arkadaşlar.
Dakikada 150 kelime yazanlar katiplik mülakatına kabul edilecek dedi. Şimdi 150 kelimeyi yazıp yazmamak sadece benim performansıma bağlı. Böyle bir şart ifadesi mutlak ölçüttür. Ahmet dakikada 147 kelime yazdı. Yani miktar belirledik burada. Oranlı ölçek kullandık. Yani ölçme yapmış olduk. Daha sonra değerlendirme sürecine geçtim. Burada 150 kelime yazanlar kabul edilecekti. Ahmet'in sonucuyla karşılaştırdım 147. O zaman Ahmet katiplik mülakatına kabul edilmedi dedim. Karar verdim. Değerlendirme yaptım. Ölçüt mutlak olduğu için değerlendirmede mutlak değerlendirme oldu. Dakikada en fazla kelime yazan 5 kişi katiplik mülakatına kabul edilecek dedik. Şimdi belki 120 kelimeyle kabul edeceğim. Belki de 180 kelimeyle kabul edilmeyeceğim. Yani burada benim başarım sadece bana bağlı değil, yarıştığım gruba bağlı. O zaman bağlı ölçüttür. Dakikada en fazla kelimeyi Başak yazdı. Hocam bir karar mı verdik? Hayır. Biz sadece gözlediğimizi belirtmiş olduk. Yani sıralama ölçeğiyle elde edilmiş bir ölçme işlemi yaptık. Başak birinci oldu. Başak en fazla kelimeyi yazdı. İfadeleri bir ölçme ifadesidir. Daha sonra bu ölçme sonucuyla Başak'ın birinci olmasıyla ilk 5 kişi arasında olmasına baktık. Başak katiplik mülakatına kabul edildi dedik. Bu da bir değerlendirmedir. Bağlı ölçüt kullandığım için bağlı değerlendirme yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi amacına göre değerlendirme türleri diyoruz. 3 tür amaçla değerlendirme yaparız. 1. Tanıma yerleştirme. 2. Biçimlendirme yetiştirme. 3. Düzey belirleme, değer biçme. Şimdi tanıma yerleştirmedeki amacımız nedir? Buna dikkat edeceğiz. Eğitim sürecine öğrenci seçmek ya da eğitime hangi seviyeden başlanacağına karar vermek. Yani ben 20 kişilik bir gruba Almanca dersi vereceğim. O zaman ne yaparım? Önce bir hazır bulunuşluk testi uygularım onlara. Neyi biliyorlarsa, ne kadar biliyorlarsa eğitimi oradan başlatırım. Hangi amaçla sınav yaptım? Tanıma yerleştirmeye yönelik amacımla sınav yapmış oldum. Ya da 100 kişi başvurdu ama ben programa sadece 20 kişiyi seçeceğim. Hangi öğrencilerle eğitim sürecine başlayacağıma karar vermek için bir sınav yaparım. Amaç tanıma yerleştirme olur. Ve tanıma yerleştirmeye yönelik değerlendirmeler sadece eğitim sürecinin başında yapılır arkadaşlar. Niye? Çünkü zaten sürecin ortasında insanı tanıyamam, sonunda tanıyamam. En başta tanıyıp ilgili öğrencileri yerleştirmiş olmam lazım ya da gerekli olan hazır bulunuşluk seviyesinden derse başlamış olmam lazım. Biçimlendirme, yetiştirmeye yönelik değerlendirme süreç devam ederken öğrencilerin veya bireylerin öğrenme eksikliklerinin belirlenip giderilmesi amacıyla yapılan değerlendirmedir. Hani deneme sınavları yapıyoruz değil mi? Veya ünite testleri yapıyoruz. Orada deneme sınavını yaptık, ölçmeyi bitirmişim ben. Fakat baktım ki bazı öğrenciler konuları tam öğrenememişler. O konulara bir daha dönüyorum, onlara etüt koyuyorum ve tekrar o konuları bir daha anlatıyorum. Buradaki amacım nedir benim? Amaç tamamen öğrenme eksikliğini gidermektir. O yüzden eğitim sürecinin başında yapamam, daha bir şey öğretmedim.
Eğitim sürecinin sonunda yapamam. Çünkü hadi buldum eksiği, giderecek zamanım kalmadı. Burada eğitim sürecinin içerisinde yapılacaktır. Hocam not verilebilir mi? Puan verilebilir. Puanın amacı dönüttür sadece. Mesela denemelerden puan vermiyoruz mu size? Veriyoruz ama denemelerden aldığınız puan geçip kalmanızı etkilemiyor. İngilizce öğretmenleri quiz sınavı yaparlar değil mi? Hani sürekli onlar sarmal programlama yaklaşımını kullandıkları için yaptıkları quiz sonucunda öğrenme eksikliği olanları görürler. Tekrar o konulara bir daha dönerler. Not verirler mi? Versinler ama geçti kaldığı etkilemeyecek. Eğer şunu derse size, bir İngilizce öğretmeni 5 kere quiz yapmış ve aldıkları puanları toplayıp geçti kaldı olarak sözlü not olarak girdi derse o zaman düzey belirleme değer biçimi olur. Demek ki biçimlendirme yetiştirmeye yönelik puan verilebilir. Puanın tek amacı dönüt sağlamaktır. Geçti kaldığı kesinlikle etkilemeyecektir. Etkilerse düzey belirlemeye gider. Düzey belirleme değer biçmeye yönelik değerlendirme hedeflere ulaşma düzeylerinin görülüp geçti kaldı, atandı atanmadı, mezun oldu olmadı, ünvan aldı almadı, sertifika aldı almadı gibi kararlar vermek için yaptığım değerlendirmedir. Eğitim sürecinin içerisinde de yapılır, sonunda da yapılır. Hocam içerisinde nasıl yapılıyor? Vize sınavları. Şimdi vize sınavı dediğim zaman bakın öğretmen orada 2 ay ders işliyor, öğretim görevlisi öğrencilere sınav yapıyor, puanını veriyor. Hiç şunu gördünüz mü? Bir öğretim görevlisi gelip de ya vizeye baktım çok düşük almışsınız, şu eksik konular var onlara bir daha dönüyorum der mi? Demez, çünkü amaç o değil. Vizenin amacı şudur. Ben size 2 ay konu öğrettim. Bu konulara, bu hedef davranışlara ulaşma seviyenizi vize sınavıyla ölçeceğim ve bir puan vereceğim. Verdiğim puan dönüt amacı taşımıyor. Verdiğim puan sizin geçip kalmanızı etkileyecek diyorsa bu düzey belirleme, değer biçmeye yönelik değerlendirmedir. Mesela bir tenis antrenörlük kursu açtık. 30 kontenjanımız var. 100 kişi başvurdu ve 100 kişiye sınav yaptık, 30'unu seçtik. Amaç tanıma yerleştirme. Daha sonra bir ay kurs devam ederken çeşitli aralıklarla testler uyguladık. Anlattığımız konular nerelere anlaşılmadıysa o konuları bir daha anlattık. Şimdi o aralarda yaptığım testlerin amacı biçimlendirme yetiştirmedir. Ve sürecin sonunda bir ay bitti. 30 kişiye bir test uyguladım. Uyguladığım testte 70 ve üzerinde alanlara tenis antrenörlük belgesini verdim. İşte en son yaptığım bu sınav düzey belirleme, değer biçmeye yönelik değerlendirmedir. Evet, 3 tane şıkkımız var. Tanıma yerleştirme, biçimlendirme, düzey belirleme. LGS sınavı arkadaşlar. LGS yani liselere geçiş sınavı. Hocam diyor eğitim sürecinin sonunda yapılmıyor mu? Hani 8. sınıf biterken. Bak, ilgili eğitim süreci. Öğrenciler LGS'ye neden giriyorlar?
Liselere öğrenci seçmek için ÖSYM bu sınavı yapıyor. Öğrencileri tanıyor. Sen diyor fen lisesinde başarılı olursun. Sen meslek lisesinde, sen askeri lisede diyor. Öğrencinin tanıdıktan sonra özelliklerine göre ilgili lise programına yerleştiriyor. Yani LGS ilgili olduğu eğitim alanı lisedir. Lise başlamadan önce bu sınavı yapılır. Yapıldıktan sonra biz niye gireriz? Bizi tanı, ona göre ilgili lise programına yerleştir diye. O zaman buradaki amaç nedir? Tanıma yerleştirme. TYT, AYT. Lise bittikten sonra yapıyoruz da liseyi bitirme sınavı değil bu. Liseyi bitirme olsa düzey belirleme olur. Biz o sınava giriyoruz ki ey ÖSYM diyoruz. Bizi tanı, tanıdıktan sonra özelliklerimize göre mühendislik, tıp, öğretmenlik gibi bölümlere yerleştir diye bu sınava giriyoruz. Tanıma, yerleştirme. Deneme sınavları. Dediğimiz gibi biz hani şunu dese Milli Eğitim Bakanlığı, ya biz 10 tane deneme sınavı yapacağız. Bir yıl içerisinde aldığınız puanlara göre ortalamasını alıp atanıp atanmayacağınıza karar vereceğiz. O zaman ne olurdu? Düzey belirleme olurdu. Ancak deneme sınavında sadece öğrenme eksikliğini görmek için bir sınav yapıyoruz. Biçimlendirmedir. Quiz sınavları. Eğer ki quiz sınavlarından sonra verdiğim puanlar geçti kaldığı etkilemiyorsa amaç nedir? Asıl amacı quiz sınavının öğrenme eksikliklerini belirleyip gidermektir. O zaman cevap biçimlendirmeye yönelik değerlendirmedir. Vize final sınavları. İkisinden de verdiğim puan öğrencilerin geçip kalmalarını etkiliyor mu? Evet. Biz vize final niye yapıyoruz? Hangi öğrencilerin geçeceğine, hangi öğrencilerin kalacağına karar vermek için. O zaman düzey belirleme değer biçmeye yönelik değerlendirmedir. Birinci, ikinci, üçüncü yazılar atanıp gittiğinizde öğrencilere birinci sınavı niye yapıyorsunuz yazılı yoklamayı? Ben bu sınavı yapayım, anlattıklarımdan hangi hedef davranışlar gerçekleşmiş buna karar vereyim ve öğrenciye bir puan vereyim. Puanı verdikten sonra geçip kalmayı etkileyecek mi? Evet. 1, 2, 3. sınavlardan alınan puanlar geçip kalmayı etkileyeceği için düzey belirlemedir. YDS, ALES. Şimdi ALES ve YDS'ye biz niye giriyoruz? Yüksek lisans ya da doktora programlarına yerleşmek için. Üniversiteler ÖSYM bu sınavı yaptıktan sonra bizleri tanıyorlar. Ona göre ilgili yüksek lisans ya da doktora programlarına yerleştiriyorlar. Cevap tanıma yerleştirme. Ha, YDS'nin şöyle bir özelliği var. Mesela YDS'den 70 ve üzerinde alırsanız ve milli eğitimde çalışıyorsanız dil tazminatı alıyorsunuz. Eğer ki benim amacım doktora yapmak değilse, yüksek lisans yapmak değilse ben bu sınava gireyim, 70 ve üzerinde puan alayım ve ekstra maaşıma zam alayım diye giriyorsam o zaman benim değerimi biçin diye girmiş olurum. Öyle bir amaçla girilen YDS düzey belirleme olur. Tarama testleri niye yaparız? Öğrenme eksikliğini belirlemek için. Biçimlendirme, KPSS. Bakın burada muallak yaşanıyor da ÖSYM zaten sorduğu soruyla bunu destekledi.
KPSS'de biz kimseyi tanımıyoruz. Çünkü sen atıyorum matematik öğretmenliğine 4 yıl önce girdin. ÖSYM seni 4 yıl önce tanıdı ve o bölüme yerleştirdi. Daha sonra sana yatakhane sağladı, yemekhane sağladı, hocaları gönderdi, ders anlattırdı. 4 yılın sonunda. Bak, hedeflere ulaşma düzeyine bakacak, yeterliliğine bakacak, atanıp atanmamana karar verecek. Yani burada 657'ye tabi memur unvanını verip vermemeye karar veriyor. KPSS'den sonra yeni bir eğitim süreci başlamıyor. Tanıma yerleştirmeden sonra her zaman eğitim süreci başlar. Kur belirleme sınavı mesela. Gidiyoruz yabancı dil kursuna. Biz buradan kurs alacağız diyoruz. Adam bize bir kur belirleme sınavı yapıyor. Amacı ne? Ben sana bir tamam İngilizce eğitimi vereyim de hangi seviyeden başlayacağıma karar vermem lazım diyor. Eğer iyiysen diyor 3. kurdan başlarım. Kötüysen 1. kurdan başlarım diyor, tanıma yerleştirme. Ünite testleri. Öğrenme eksikliğini belirlemek için yapılır biçimlendirme. Bitirme tezleri. Bitirme tezinin amacı nedir? Hedeflere ulaştıysan ben seni mezun edeceğim. Yani düzey belirleme. Hazır bulunuşluk testleri. Ben senin hazır bulunuşluğuna bakacağım ve eğitime o seviyeden başlayacağım. Yani tanıma yerleştirme. Muafiyet sınavları. Şimdi gidiyoruz 5 yıllık bir okul. Okul bana diyor ki sen bu sınava gir diyor. Eğer İngilizceyi biliyorsan 1. sınıftan başla, yoksa hazırlıktan başlayacağım diyor. Yani eğitime hangi seviyeden başlayacağıma karar verdiği için tanıma yerleştirmedir. Evet, şimdi hem amacına göre soruyoruz soruyu hem de ölçütüne göre soruyoruz. Öğretim programında belirtilen kazanımların gerçekleşme derecesini belirlemek diyor. Yani burada amaç nedir? Geçti kaldı ya da mezun olup olmamaya karar vermektir. Yani hedeflere ulaşanlar geçmiştir, ulaşamayanlar kalmıştır şeklinde. O zaman amacına göre düzey belirleme. Peki ölçütüne göre bakın en başarılı 5 öğrenciyi mezun edeceğim demiyor. Mezun edilirken mutlak ölçüt kullanılır. Şu özelliklere sahip kişiler mezun olacaktır denilir. Öğrencilerin yaşadığı öğrenme güçlüklerini ortaya çıkarmak. Burada amaç nedir? Bu güçlükleri ortaya çıkarıp gidermektir. O zaman burada biçimlendirmeye yönelik değerlendirme yapılıyor ve şunu unutmayın. Paragrafta çok ekstra bir ifade kullanılmazsa biçimlendirmeye yönelik yaptığımız değerlendirmenin tamamında mutlak ölçütün kullanılması uygundur. Çünkü öğrenme eksikliği benim öğrenme eksikliğimdir. Diğerlerine göre benim öğrenme eksikliğimi belirleyip de gideremezsin. Öğrencilerin sosyal, psikolojik ve ekonomik durumlarını belirlemek. Bunu niye yapıyorum ben? Öğrencileri ilk geldiklerinde okula ben bu testleri dağıtırım onları tanımak için. Amaç ne burada? Tanıma yerleştirme. Ve onlara bir psikolojik destek sağlanacaksa veya sosyal destek sağlanacaksa, değil mi? Neye göre yapıyorum? Mutlak. Yani birine göre mesela şöyle düşünün. İşte en fakir olana, aylık geliri en düşük olana burs vereceğim dedim de o sınıfın hepsi zenginmiş. Adamın aylık geliri 50.000 TL ama hani diğerlerine göre en düşük seviyede. Ona burs vermek zorunda kalırsın. Böyle durumda kişinin özellikleri belirlenirken mutlak ölçüt kullanması uygundur.
Bir Kuzey Avrupa ülkesinde hemşirelik lisans mezunlarının çalışmaya başlayabilmeleri için yeterli düzeyde bilgi ve beceri sahibi. Yani burada mutlağa gitmeniz gerekiyor. Olduklarını çoktan seçmeli bir test ile göstermeleri gerekmektedir. Yani burada 4 yıllık lisans mezunu olmuşlar. Yeni bir eğitime başlatacağım demiyorum. Ben onlara çalışan ünvanını verip vermemeye karar vereceğim için düzey belirlemedir. Ve yeterli bilgi ve beceri dediğim için burada en iyi 5 kişi demiyoruz. O zaman mutlak ölçüt kullanılmış, mutlak değerlendirme yapılmıştır. Öğrencilerin kavramsal gelişim düzeylerini ve kavram yanılgılarını tespit etmek diyorsak amaç nedir burada? O kavram yanılgılarının giderilmesidir. Yani biçimlendirmedir. Ölçüt diyorum bakın, ekstra bir şey verilmediyse her zaman için biçimlendirmede mutlak ölçüt kullanılmıştır. Öğrencileri belli özelliklere göre sıralayıp ilgili programlara yerleştirmek. Yani ben size birer eğitim vereceğim ama hangi programda eğitim vereceğime karar vermek için öğrenci seçeceğim. Tanıma, yerleştirme. Sıralama varsa sıralamada her zaman bağlı ölçüt. Niye? O programın belli bir kontenjanı vardır. 20 kişi, 30 kişi, 40 kişi. Ona göre en iyi 40 kişiyi alacağımı söylerim. Öğretmen grup çalışmalarını izlerken öğrencilerin anladıkları ve güçlük çektikleri noktaları belirleyerek dersin devamında bu noktaları ele alıyorsa amacı ne? Anlaşılmayan yerleri tekrar etmek, biçimlendirme. Hangi ölçüt? Mutlak ölçüt. O yüzden mutlak değerlendirme. Bir üniversitenin yabancı diller okulunda uygulanacak olan İngilizce seviye belirleme sınavına giren öğrenciler puan sırasına göre dizilecek ve en yüksek puanı alan 20 öğrenci hazırlık eğitimini atlayarak doğrudan birinci sınıftan başlayacak. Amaç ne? Eğitime hangi seviyeden başlanacağına karar vermek. O zaman tanıma yerleştirme. Peki ölçüt ne kullanmış burada? Bağıl kullanmış. En iyi 20 kişi diyor. Hatalı. Cevap hatalı değil. Mantık hatalı. Bu şekilde de sorarlar size. Burada giren 100 kişiden 100'ü de İngilizceyi bilmiyorsa, hepsi de rezil durumda. Yani 3-5 kelime dışında bir şey bilmiyorlar. O zaman ne olur biliyor musunuz? 100 öğrenciden hiçbir şey bilmeyenlerden bir nebze iyi bilenler. 5 puan, 10 puan alanları ben İngilizce biliyor olarak kabul edip birinci sınıftan başlatmış olurum. O yüzden muafiyet sınavlarında mutlak ölçütün kullanılması uygundur. Öğrencilerin bir derste başarılı olup olmadıklarını final sınavıyla belirlemek. Yani geçip kalmaya karar vermek. O zaman bu düzey belirlemedir. Çan eğrisi falan filan katmadığı için mutlak ölçütler belirlenecektir. Mutlak değerlendirme yapılacaktır. Ehliyet sınavında 70 ve üzerinde puan alan kişiler ehliyet almaya hak kazandı. Yeni bir eğitim başlamayacak. Ben ona bir sertifika vereceğim. Amaç sertifika vermek olduğu için düzey belirlemedir. Peki buradaki ölçüt nedir? Ölçüt 70 puan sabit bir puan olduğu için mutlak ölçüttür. Mesleki yönelim envanteri sonuçlarını kullanarak mesleki rehberlik hizmeti sağlama. Yani ben sana bir hizmet vereceğim, yani eğitim vereceğim. Bu hangi öğrencilere hangi eğitimlerin verileceğine karar vermek olduğu için tanıma yerleştirme. Hangi ölçüt mutlak? Niye? Benim mesleki yönelimim beni ilgilendirir. Herkes buna yöneldi diye benim orada bir eksikliğim falan çıkmaz. Ezgi öğretmen olimpiyat seçmelerine katılacak öğrencileri belirlemek amacıyla Bir spor müsabakası düzenlemiştir. Bu müsabaka sonunda ilk 10'a girenleri okulun spor kulübüne alarak olimpiyat hazırlıklarına başlamıştır. Hazırlığa başlıyorsa amaç spor kulübüne öğrenci seçmekse tanıma yerleştirme. Ve en iyi 10 kişiyi seçiyorsa, en ilk en son ifadeleri varsa bağlı ölçüt kullanılmıştır. Öğretimi düzenlemek amacıyla öğrencilerin kavram yanılgılarını ortaya çıkarmak. Ne diyor? Öğretimi düzenleyeceğim, kavram yanılgılarını gidereceğim diyor. Yani biçimlendirme yapacağım diyor. Biçimlendirme yönelik değerlendirmelerde mutlak ölçüt kullanılır. Dershane öğrencilerine seviye tespit sınavı yapıp seviye grupları oluşturmuştur. Amaç ne? Ben eğitime hangi seviyeden başlayacağıma karar vereceğim. İyi sınıflarda daha ileri seviye, düşük sınıflarda daha düşük seviye. Peki burada seviye grubunda hangisinde yer alacağım? Kime bağlı? Sadece bana bağlı değil. Benle beraber içinde yarıştığım gruba bağlı. Belki de çok rezil bir grupla girdim. Çok az bilgim olmasına rağmen iyi bir seviye grubunda oldum. Olabilir mi? Olabilir. Bağlı ölçüt kullanılıyor. KPSS sınavına göre fizik bölümünden en yüksek puan alan 330 kişi atanıyorsa memur ünvanı vermek için yapılan bir sınav, düzey belirleme, ama en yüksek puan alan 330 kişi dediğimize göre burada bağlı ölçütün kullanıldığını söylüyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.